Evet arkadaşlar, hepiniz merhabalar. Bugün sizlerle beraber PES oynayacağız. Şimdi oynuyoruz. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kale dışı be. Evet arkadaşlar. Şimdi oynuyoruz. Kale dışı oldu. Şimdi bakalım şansımız bir daha deneyeceğiz. Ve gol. Gol sevinci. Messi, Lionel Messi. Arka, arkadaşlar bu, bu sefer bir değişiklik olsun diye maça başladığımız anda başlattım videoyu. Önceden hep oyundayken maça girmeden önce başlatırdım. Şimdi bir değişiklik olsun diye maçtayken maça girdiğim an başlattım. Evet arkadaşlar. Taç. İşte. Şimdi taçı kullandılar. Ve gol arkadaşlar. Ta oradan oraya gol attım. Evet, gol attık. Şimdi ikinci golümüzü de attık. Ve üçüncü golümüzü de attık. Evet arkadaşlar. Üçüncü golümüzü de attık.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan başladık oyuna. Arkadaşlar, daha fazla PES videosu gelmesini istiyorsanız yorumları yazın, sayımızı bilelim. Yorumları yazsın isteyenler. Eğer on kişinin üstünde olursa bir daha çekeceğim. Bir daha çekeceğim. Ve kale direkt gitti. Dediğim gibi arkadaşlar, bir daha PES videosu çekmem çekmem isteyenler, çekmem isteyenler yorumları yazabilir. on kişinin üstünde isteyen olursa video çekeceğim. Tekrardan PES videosu çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi foul yaptım. Anlamadığım bir foul oldu. Ben topa müdahale yapmak istedim. Ben topa müdahale yapmıştım ama bilmiyorum. Foul oldu. Evet arkadaşlar. İşte arkadaşlar öyle. Şimdi devam ediyoruz maça. Gol atmaya çalışıyorum. Oradan oraya denedim ama olmadı. Kale direkt dışı oldu. Arkadaşlar hep de, direkt dışını vurup duruyorlar. Neden böyle vurup duruyorlar bilmiyorum. Oyuncularım nazar et, nazar değdi. Kim nazar etti benim oyuncularımı? Bilmiyorum. Kötü oynamaya başladılar. Devre arası oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi devre arasından sonra tekrardan maça başladık. Şimdi Messi top almaya çalışıyor. Messi topun başında. Messi topu götürüyor. Messi vurdu ve gol. Messi'nin golü. Evet arkadaşlar, işte Messi gol attı şimdi. Ve dördüncü golümüzü de atmış olduk. Dördüncü golümüzü de atmış olduk. Messi şimdi bir gol, gol sevinci yaşıyor. Şimdi Messi gol sevinci yaşıyor. Arkadaşlar Ronaldo bile topu çıkardı. Bilmiyorum, çok kötü oynamaya başladılar. Ama ben sizin için yine videoyu çekiyorum. Arkadaşlar raki-, rakibin kalecisiyle benim kalecim aynı. Arkadaşlar kaleci de kurtarıp duruyor. Bizimkiler de hep dışa dışa atıp duruyor. Bilmiyorum neden böyle yapıyorlar. Arkadaşlar beşinci golü atamayacağız galiba. Bilmiyorum. Ama sizin için beşinci golü atmaya çalışacağım. Arkadaşlar beşinci golü atarsam beni on milyon, on milyon abone yapıyoruz. İşte arkadaşlar böyle. Arkadaşlar şimdi gol attık yine. beşinci gol attık arkadaşlar. Beni on milyon abone yapıyorsunuz. Öyle demiştim. İşte arkadaşlar.
Güzel bir goldü arkadaşlar. Lütfen beni on milyon abone yapalım. Bakın demiştim. Yapın lütfen. İşte arkadaşlar öyle. Evet arkadaşlar işte. Şimdi Messi yine topun başına geçti. Messi vurdu ve gol. Altıncı golü de attık arkadaşlar. İşte öyle. İşte arkadaşlar. Şimdi Messi gol sevinci yaşıyor. Seyircilere gol sevinci yapıyor şu an Messi. Messi'nin ikinci golüydü galiba. Ben ikinci golü diye hatırlıyorum. Bu da üçüncü golü diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, bir gol daha attık. yedi gol attık. Arkadaşlar sekizinci gol daha atarsak beni kesin on milyon abone yapıyoruz. Kesin bak, kesin. Kesin yapıyoruz on milyon. Arkadaşlar oyunu başlamışlar şimdi. Messi top aldı. Messi çok yukarıdan attı. Messi çok yukarıdan attı. Kalenin dire kalenin direğinin üstünden geçti top. Kaleci de tutarım diye zıplıyor. Şimdi off diyor Messi. Nasıl atamadım ben o golü diyor. İşte öyle. Öyle. İşte arkadaşlar öyle. İşte öyle arkadaşlar. Şimdi yapacağız. Şimdi maçımızı yaptık. Maçımızı yapıyoruz işte, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Neymar köşe vuruşu kullanacak. Evet arkadaşlar, sekizinci golümüzü de attık. Kesin beni on milyon abone yapıyoruz. Söz verdiğiniz, söz verdiniz. Kesin on milyon abone yapıyor, abone yapıyoruz beni. Yorumları da yazın artık. Hiçbir videonun yorumu yorum atmamışsınız. Bu videoya yorum bekliyorum. Herkes yoruma Messi kral yazsın.
Evet arkadaşlar, dokuzuncu golümüzü de attık. İnşallah maç bitince kadar onuncu golümüzü de atacağız.
Şöyle güzel bir şey hazır.
İşte arkadaşlar öyle. Güzel bir şimdi güzel bir maç oldu. Dakikalar seksen dakikada. dokuz gol attık. İşte arkadaşlar öyle.
Ha. Ne?
Arkadaşlar öyle.
Ben şu an hazırlanıyorum.
Arkadaşlar biraz bağırıyorum. Arkada annem konuşuyor, babam konuşuyor, abim konuşuyor. <laughs> Arkadaşlar öyle. Şimdi inşallah maç bitince kadar bir gol daha atacağız. Messi yine topu aldı. Abim de arkadan bağırıyor inşallah. Hay senin gibi. Arkadaşlar. Arkadaşlar atamadık.
Ezik.
Çünkü Messi kalenin direğinin yanından attı.
Çünkü orası.
sıfır sıfıra geçti. İşte arkadaşlar öyle. Arkadaşlar biraz bağırıyorum. Babam gelen sesi gelmesin diye biraz bağırıyorum.
Mesleğin
Bağırarak konuşuyorum. İşte öyle. İşte öyle. İşte arkadaşlar şimdi yine Messi topu aldı ama kaleci tuttu. Adam aldı topu. Hakem
Arkadaşlar bunun yalan.
faul verdi yine. Hakem faul verdi yine. İşte öyle.
Ha olmuş mu?
Şimdi arkadaşlar kaleci topa vurursa hadi ya kalenin direğinden geçti ya. sıfır sıfıra geçti ya. Arkadaşlar maçın bitmesinde az kaldı zaten. Birazdan maç bitecek. İşte arkadaşlar öyle. Şimdi yine kısa köşe vuruşu yapacağız. Pas verdirttim bu, se bu sefer. Vurdu. Kaleciden sekti. Şimdi yine köşe vuruşu. Şimdi köşe vuruşunu kullanacağız. Yine pas dedim. Kaleye vurmayı denedim ve gol. onuncu golümüzü de attık arkadaşlar. onuncu golümüz, onuncu golümüzü de attık. Şimdi maçta zaten maçın da bitmesine az kaldı.
Maç bitiyor zaten arkadaşlar ve maç bitti. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay, görüşürüz.